Haydi şimdi hep birlikte bu güzel ülkemizi Recep Tayyip Erdoğan'la zirveye çıkaralım. Ay yıldızlı bayraklarla, selalarla, dualarla iman dolu gücümüzü dünyaya haykıralım. Var mısın, yok musun? Türkiye diyorum ama ben şimdi yokum.
Kılıçdaroğlu.
Köşke çıkana kadar Kılıçdaroğlu da boş ver. O ondan beter. O ondan beter.
Nereden biliyorsun onun nereden olduğunu? Abla sen beraber ekmek mi yedin, çay mı içtin yani?
Adamla ben Tayyip'le ekmek mi yedi?
Ya kurban olayım Allah, böyle bile konuşmam.
Bırak bana hikaye.
Denenmemiş şeyler öyle demeyin ya.
Beter.
Genel durumları soruyoruz abi. Ülkenin ekonomik gidişatları nasıl diye soruyoruz.
Vallahi şu anda çok iyi yani, ben turizm işi yapıyorum ben bu aralar. 7 seneden beri turizm işi yapıyorum. Elhamdülillah çok şükür yani işler sezonda şöyle evet.
Senin işler şimdi sezonda açıldı. Kışın ne yaptık abi?
Vallahi kışın da Allah rızkı veriyor yani, arıyorlar misafirler geliyorlar. Yani Bolu olsun, Bolu'ya getiriyoruz, Abant'a getiriyoruz, Sapanca'ya gidiyoruz.
Bu Rusya-Ukrayna savaşı etkiledi mi abi?
Tabii ki ister istemez bütün dünyayı etkiledi. Yani sadece Türkiye değil ki.
Peki abi geçimler nasıl sence?
Ya rızkı veren Allah'tır. Allah büyük yani elhamdülillah yani ekmeğimiz dönüyor, çıkıyor yani.
Ne çıkıyordu abi? Peki var mı böyle asgari ücrette sıkıntı çeken var mı sence?
Yani bir aile tabii ki olarak yani bir kişi çalışırsa yani bir evde tabii ki sıkıntı olur ama bir ailede 4-5 kişi olursa yani ekmeği çıkar. Burası Türkiye Cumhuriyeti yani rızkı veren Allah. Su satarsan bile bugün para kazanırsın. Yani Türkiye'de iş yok diye bir şey yok ki. Yeter ki insan istekli olsun, çalışmak istesin. Yani bugünkü sokaktaki çocuk su satıyor, Allah bereket versin 100 milyon, 150 milyon, 200 milyon cebine atıyor.
Peki abi o çocuğun nerede olması gerekiyor? Parkta değil mi?
Efendim ya
Parkta oynaması gereken çocuk niye su satıyor abi?
ben 2-3 yaşındaki çocuğu demiyorum ki, 10, 11, 12 yaşındaki, 13 yaşındaki çocuktan bahsediyorum.
10-11 yaşındaki çocuk da laboratuvar gezmesi lazım, farklı müze gezmesi lazım, tarih öğrenmesi lazım.
Ya şunu anlatmıyor, örnek ben tabii ki öyle olması lazım. Ben örnek gösterdim yani. Burası İstanbul. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Burada yaşamanın bir bedeli var.
Yani ekmeği taşı toprağı altındır.
Peki abi yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider kim?
Vallahi bence de Sayın Recep Tayyip Erdoğan olur. Niye? Neden sorulmuş olursam ben 98-96 zamanında rahmetli annemi Okmeydanı Hastanesi'ne götürüyordum. Göz kanseriydi benim rahmetli annem. Sabah gidiyordum saat 5'te, akşam saat 5'te geliyordum. İlaç zorla alıyorduk. Sabah 5'te kalkıyordum, getiriyordum onu. Saat 5'inde akşam 5'e kadar geliyordum. Ama şimdi efendim, hayır niye soruyorsun?
Yaşın kaç abiciğim? Yaşın kaç? Özür dilerim. Yaşın kaç yaşındasın? Yok bir şey söyledim. Hani dedin ya 90'larda falan. Ben de 50, tam 50 yaşındayım.
Ben aynı yaştayız.
Ha, bak ben hala kanser değil, o hastalığı yaşıyorum ben.
Annem göz
Şimdi doğru bak ben de kanser. O tamam ben de kolonda.
hastanesiydi. Ok Meydan onkoloji bölümüne gidiyordum.
Ben de kolondan.
Beni dinler misin?
Tamam, bak anlıyorum bak sen diyorsun hani sabah kör oldu.
He.
Ben onları yaşadım. Onları biliyorum.
Ha.
Bak şunları anlamıyorsunuz. Bak ben de tamam aynısını ben de yaşadım. Bak kardeşim tamam bak ne güzel söylüyorsun. Ben şimdi onları yaşadım. Ben çocuğumu sabah alıyordum.
Ya kardeşim sen bununla röportaj yapacaksın.
Sabahın 5'inde alıyordum ben bak.
Yani ben röportajımı yapıyorum, ifademi söylüyorum.
Ama örnek ol bak sen de dinle ki bak gör bak.
Sen ifadeni söyle.
Ben de yaşadım diyorum sana da.
Evet.
Bak gidiyorum sabah körü. Doğru ben de 5'inde gidiyordum ben tahlil kan ama o gün ben var ya o gün Ben muayenemi de oluyordum, ilacımı da her şeyimi yapıyordum. O gün hallediyordum ben. İnan bana bak geçen gün bak fark etmiyor.
Sabah 5'ine kadar.
Evet savaşını alıyor, hallediyordum.
Sabah 5'inde gidiyorduk, sıra bekliyorduk.
Evet abi, evet abi yaptım diyorum bak. Ama o gün benim işim bitiyordu.
Yaşadın ha bak.
Bak o gün bitiyordu. Şimdi bak inan bak 2 hafta önce falan randevu aldım bak. Bir ay sonra falan randevu verdiler. Geçen gün baktım randevu iptal etmişler. Bak bir ay sonra.
Abi şikayetini bulun.
Bir ay bak abi şikayet et, bak herkesin geçerli bu. Ne yapıyorlar? Sen evde orada bekleyeceksin, evde bekliyorsun. Bir de sen zaten iyileştin zaten bir ay sonra. Veyahut da geberdin yani öldün. Başka şey yok yani bunun. Bak öyle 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 ya bekliyorsun. Ama o zaman yapıyordun.
Sen AK Parti'nin şarkılarını yapan adam değil misin?
Aynen öyle bak aynen.
Kolay gelsin.
Bak aynen bak yayına bak.
Sen AK Parti'nin seçim şarkısını yapmışsın.
Aynen ben bak aynen ben bak kurulundan beri üyeyim bak.
Ben tanıyorum seni.
Benim de aynen hemşerim göğe ama ben kabul etmiyorum ben bak. Rizeliyim ben aslında. Anam da babam da Rizeli. Kabul etmiyorum da. Neden? Ya hep bak burada ablam da var. Hepimiz bu milleti oluşturuyoruz değil mi? Lazı, Kürdü, Çerkezi, Arap fark etmez. Bu ülkede yaşamak bu milletin değil mi? Bu ülkenin milletiyiz. Doğru mu?
Evet.
Doğru. Ya şunu anla. Ben şimdi burada desem ki senin ben koyacağım desem. Hani bunu herkes artık biliyor. Benim bacım da biliyor. Ana herkes biliyor değil mi? Evet. Bu, bak bu milletin koyacağız diyor bak. Cım demiyor, koyacağız diyor. Ve Recep Tayyip Erdoğan ne savcısı ne hakim hiç kimse bu adam hakkında hiçbir şey söylemiyor ya. Hiçbir şey yapamıyor. Bir de bu adamın vergilerini silebiliyor kaç.
Söyleyemiyor, söyleyemiyor. Değil söylemiyor.
Ya benim cebimden daha maaşımı almadan benim paramı çalıyor.
Söyleyemiyor arkadaş.
Benim paramı çalıyor resmen. Ben böyle vermek istemiyorum kardeşim.
Söyleyemiyor arkadaş, söyleyemiyor.
Ama X adamın şerefsizin, o şerefsizin vergi borçlarını sen kimsin ki ya silebilirsin?
Kimse bir şey söyleyemiyor.
Evet doğru söylüyorsun.
Benim vergi borcumu silsene. Benim gariban.
Cengiz mi?
Ya işte o olsun. Hani diyorlar 5 müteahhit bilmem bir şey. Ya 5 sen garibanlar alıyorsun zengin ol. Lan tam tersini yapacaksın sen. Zenginden alıp garibana vereceksin. Vergi bu yani bu hükümet, bu Recep Tayyip Erdoğan ya benim hemşerim. Bak ben üyesiyim de kaç yılda. Ha bir de şöyle bir şey yapıyorum bak ha. Bak kaç Ekrem İmamoğlu geldi. Abi yolu açık olsun. Ya kim geldi? Recep Tayyip Erdoğan haricinde PKK mi? Geç PKK kim ister? Kimse istemez. Ayrı konu da. Kim gelirse gelsin abi yemin ediyorum ondan kat kat daha iyi. Ha kötü mü? Ya beğenmedin değiştir.
Evet şarkısını da bir alabilir miyiz sen?
Bak bir dakika. Ben Recep Tayyip Erdoğan için ve hani ülke için bir şarkı yaptım. Bak 15 Temmuz demokrasi hani olmuştu 15 darbe oldu. İnan 4. günü bak. 4. günü yaptım bu şarkıyı. Haydi şimdi hep birlikte meydanlara çıkalım. Demokrasi bayramını birlikte kutlayalım. Ay yıldızlı bayraklarla, selalarla, dualarla, iman dolu gücümüzü dünyaya haykıralım. Var mısın diyorum. İkinci kublesinde haydi şimdi hep birlikte bu güzel ülkemizi Recep Tayyip Erdoğan'la zirveye çıkaralım. Ay yıldızlı bayraklarla, selalarla, dualarla, iman dolu gücümüzü dünyaya haykıralım. Var mısın? Yok musun? Türkiye diyorum ama ben şimdi yokum. Yani Recep Tayyip Erdoğan'la yokum. Çünkü bu şarkı için bana yok 500 bin lira aldı, yok bilmem ne aldı.
Şarkıyı inanarak yaptın, sen şimdi vazgeçtin.
Yok abi. Ha benim bir şarkım daha var. Götüren götürene diye. Ayakkabı kutusu diye. Götüren götürene. Var hani bu Recep Tayyip Erdoğan hani gazoz şey çay simit muhabbeti var ya.
Yedi bitirdi bir yani bu ama böyle söyle abi senin olsun.
Abi bir şey diyebilirim. Abi sen şimdi kimi seçiyorsun?
Ben mi?
Evet.
Bak şu an ben inan hiçbir şey hep bak kim gelse fark etmez diyorum ama Meral Hanım var ya, Meral Hanım'a bak Kılıçdaroğlu da gelse fark etmez.
Abi.
Abi ya sadece bir dinleyin ya, bir izleyin. Abi Fox'u izleyin. Bırakın A Haber'e bak ben de izlemezdim. Fatih Portakal var. Sevmezdim hakikaten izlemez. Ulan bir gün böyle kapattım baktım.
Şov daha güzel.
Abi 1 2 3 yani atıyorum A Haber, ATV sadece olayları anlatıyor. O cımbızı belli bir şeyi çekiyor. Ama Fox Haber'de hepsini kelimesi kelimesini adam açıklıyor orada. Hepsini görüyorsun. Ya biraz Fox Haber seyredin veyahut da Halk TV seyredin. Ya PKK ile alakası yok ama PKK diyorlar. Ne PKK'sı ya?
Kamera da güzel çıksın.
Bir de ne PKK'sı? Abi sen görüyorsun. Seçtin. Ha beğenmedim. İndir aşağı kardeşim sen de zaten. Öyle değil mi?
Teşekkür ederim.
Abi yolumuz açık olsun, başımız açık olsun. Ha bir de şu bak mazot.
Karşılaşmana çok sevindim.
Ha bir de
Abi söylemedim bir dakika.
Cengiz İnşaat
Abi sen kimi seçiyorsun söylemedin.
Meral Akşener dedi ya.
ha, söyledim ben değil mi? Meral Akşener'e bak. Ha, onu da kime benzetiyorum ben?
Meral'i mi?
Merkel'e. Yemin ediyorum Meral Hanım gelsin bir tek o konuşuyor biliyor musun? Bu milleti koyacağız diyene hesabını soracağız.
Merkel'e Merk, Mürk, Mürk.
Merkel gelsin abi. Hakikaten gelsin bak. Akşener gelsin bak. Fıstık gibi abi değil mi? Yolumuz açık olsun, bahtımız açık olsun.
Ben tek kelime söyleyeceğim. Biri Sayın Erdoğan'a söyleyecek. Artık bitti. Gidici.
Peki senin tercihin kim abi?
Kim gelirse gelsin bu ülkeyi 100 kat daha iyi yönetecek. Çok güzel bir ülke geliyor. Çok güzel bir gençlik var. İnşallah gittiği zaman bu ülke görecek hepsini.
Nasıl gidiyor genel durumlar diye soruyoruz. Ekonomik durumlar nasıl abi?
Genel beterin beteri. Bundan daha kötü bir şey olmaz ki.
Daha kötüsü olmaz mı abi?
Bu mümkün değil.
Peki bu kötü durumu kim tersine çevirecek abi? Var mı aklımızda bir lider?
Aklımızda bir lider, liderlerin önünü kesiyorlar. Lider lider yapmıyorlar, adamı milletvekili yapmıyorlar ki. Kim parmak kaldıracaksa onu milletvekili yapıyorlar. Ne milletvekilleri var?
Onun hoşuna gidecek oyları verecek.
Verecek, evet diyecek olanları, ona karşı çıkmayacak olanları milletvekili yapıyorlar.
Evet diyecek olanları şey yap.
Asıl Adnan Kahveci, Turgut Özal, Muhsin Yazıcıoğlu, bu adamların ne günahı vardı? Bu adamlar memleketi kaldıracak adamlardı bunlar. Bunlar gibi de nice adamlar var ama onlara yol vermiyorlar. Çünkü yol verdikleri zaman onlara bunların işi bozuluyor.
Eyvallah abi. Peki, teşekkür ederiz abicim.
Bunların işi bozuluyor.
Çok sağ ol.
Ya ben MHP'ye oy verdim bu zamana kadar. Ama Cumhurbaşkanı'na Tayyip'e verdim. Ben ki Tayyip'e oy vermeyeceğim. Ben ki vermeyeceğim. Vallahi de kazanamaz, billahi de kazanamaz.
Görmüyorsun yani.
Mümkün değil, mümkün değil.
Kime verelim abi?
Mansur Yavaş abi, Ankara Belediye Başkanı.
Ah, ay Mansur Yavaş,
O zaman mı kazanabilir?
Evet.
Mansur Yavaş.
Bir tek o kazanır. Tabii.
Mansur Yavaş. Ötekiler kazanamaz.
Yani Abi. Zor, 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 zor.
Kılıçdaroğlu kazanamaz.
Zor.
Ben şimdi seçim olsa, Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa Vallahi billahi ona veririm. Ama ötekilerden hiçbirine vermem, giderim evde yatarım aşağı.
Ve sona saklıyorlar bence. Sona saklıyorlar, aday onu gösterecekler.
Bir strateji mi yani abi?
Evet, evet.
Peki şimdiden aday çıkarsa çamur atarlar değil mi abi?
Yıpranır. Yıpranır, yıpranır, yıpranır tabii yıpranır.
Mansur Yavaş, Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'tan
Birçok kişi de aynı şeyi söylüyor, o yüzden ben de
Evet doğru doğru Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş'tan başka hiçbirisi yapamaz.
teşekkür ederiz abi. Teşekkürler abi.
Abi şu tıraş makinesi aday olsun Tayyip'in yanında, ben buna oy veririm.
Neden abi?
Bu daha iyi yönetir.
Eyvallah.
O kadar.
Peki. Abi nasıl gidiyor genel geçimler diye soruyoruz. Ekonomik durumlar nasıl abi?
Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Her şey göz önünde.
Abi gayet her şey güzel diyen vatandaşlar da var. O yüzden soruyoruz abi.
Yani kalkıp 10 yaş altı çocukları bile eğer güldürebilecek bir halk olmuşsa her şey göz önünde. Anlatmaya gerek yok.
Peki senin aklındaki lider kim abi?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
Evet, Allah'ın izniyle.
Başka bir aday gelirse kazanabilir mi?
Başka bir aday inşallah arkasından Ekrem gelir. Onun dışında kimse gelmez.
Onun dışında kimse olmaz diyorsun. Eyvallah.
O olmazsa olsun.
Gençler siz ne diyorsunuz?
Yani ben Cem Uzan'a vermeyi düşünüyorum.
Cem Uzan.
Evet.
Peki sen ne Ekonomik durumları soruyoruz abi.
Ben bir şey demiyorum.
Nasıl gidiyor geçimler diye.
Sen iyi misin?
Ben mi?
He.
Ben iyiyim abi çok şükür. Sen nasılsın?
Geçiniyorsun yani.
Ben mi?
Evet.
Anlat durumu, ben söyleyeyim sana.
Nasıl diye soruyoruz da amca bana soruyor. Sen nasılsın? Geçinebiliyor mu diyor.
Doğru söylesen geçinebiliyor musun? Geçinilmiyor değil mi?
Yani zor, yani etrafımızda çok fazla zor geçinen insan var, evet.
Memura. Zor geçinen insan var derken normal geçinen insan var mı?
Yani biz gayet memnunuz bu işlerden. Şu an gidişat gayet güzel diyenler de var. Biz de o yüzden soruyoruz herkese.
Onları bir de bizim tarafımıza gönder gelsin. Bizim yanımızda söylesin.
Onlar kafayı yemiş de ondan yani. Yemin gerçekten kafayı yemiş.
Öyle birkaç tane adamı tutup da öyle konuşturmasınlar. Ben emekliyim, 2500-3000 lira alıyorum. Kira 3000 lira. Çoluğumun çocuğumun olmadığında düşün nasıl geçinmem gerekiyor? Ben bir karton yumurtayı 40 liraya alıyorum. Enflasyonda bir şey yok. Evet sarayda şurada burada bir şey yok ama gelsin gece kondu ya da gariban bir mahalleye girsin. Yurt dışına yaptığı yardımı kendi milletine yapsın. Anladın? Ekonomide vallahi şu anda hiçbirini görmüyorum.
Lider olarak kimi görüyoruz abla? Hiç kimseye vermeyeceğiz mi oyumuzu?
Hepsi kendi çıkarına.
Kılıçdaroğlu.
Köşke çıkana kadar Kılıçdaroğlu da boş ver. O ondan beter. O ondan beter.
Nereden biliyorsun onun nereden olduğunu? Abla sen beraber ekmek mi yedin? Çay mı içtin yani?
Başındaki adam da ben Tayyip'le ekmek mi yedi?
Ya kurban olayım Allah böyle bile konuşmam.
Bırak bana hikaye beter.
Denenmemiş şeyler öyle demeyin ya. Ya siz böyle...
Abi senin tercihin kim abi?
Benim tercihim sol taraf. Her zaman solda. Kılıçdaroğlu olur ve muhalefetin bir adayı olur ondan.
Neden abi? Bazı insanlar şimdi çok röportaj yaptığımız için eğer Kılıçdaroğlu aday olursa ben vermem diyor.
Evet.
Mesela Tayyip Erdoğan'ı beğenmese bile.
Ya o boş yalan konuşuyor. Vermiyor. Bak hocam onu söyleyenlerden muhalif olan insanlardır. Tayyip'e veren insanlardır o röportajı yapıp konuşanlar. Bugün git tüm teşkilatlara git, kim aday çıkarsa soldan o da oyu yine bizim onundur yani. Ne demek yani Kılıçdaroğlu'na oy vermiyor. Kime vereceksin peki? Gidişat nasıl olacak?
Hayır, başka bir aday çıkarmasını istiyorlar.
Ha başka aday çıkabilir.
Mesela Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu'nu ya da daha genç birini.
Ya onlar şart değil, onlar önemli değil. Farklı isimler de olabilir. Bugün Özgür Demirtaş var ekonomist. Niye olmasın yani? Ersan Şen var mesela, ismi hiç gündem gelmiyor. Olabilir. Parlamenter sisteme gidilecekse Eskişehir Belediye Başkanı var. Yılmaz Büyükerşen. Bu da olabilir. 2 yıllık madem geçiş verse olabilir yani. Bunlar deneyimli insanlar. Eğer parlamenter sisteme gidilecekse. Yani geçici olarak bir aday koyulur. Çok yani bu 84 milyon içerisinde çok insan var. Sen bile aday olabilirsin yani. Senin neyin eksik? Yani getirip dağdan insanı koymuş. Ekonomi, ekonomi, bilmem işte maliyetçi. Ben bundan ne anlarım ya? Hayvancılığı bitirdi. Bak ben kendim hayvancıyım. 30 milyara verip bir kamyonla ben buraya o 20 tane hayvan getiremiyorum. Gidişi nasıl?
30 bin liraya.
30 bin liraya.
20 hayvan nakliyesi olmuyor.
Nakliyesi yani. Yani bir de geri dönüşü var o arabanın. Yani 30 bin lira sen bir mazot olursa ya bir defa deprem vergisi çıkardılar. Bunu özel yasallaştırdılar. Bari bu ÖTV'yi kaldır yani. Hadi KDV'yi kullan, ÖTV'yi kaldır da biraz mazottan faydalanalım. Yani bunu kaldırdığın zaman 22 milyona gel mazot. Yani en azından bir nefes alıyoruz. Tarım. Kim ekmiş hele bir gidin bakalım, herkes harosa koymuş. Bugün kırmızı alarm vermiş doğuda. Zaten bir dolu düştüm onu da alıp götürecek. Yani Allah'lığa yani ekonomi. Tarım da Allah'lığa yani. Bir samanı ben dışarıdan ithal ediyorsam vay halimize yani. Konya'ya git ovada her taraf Kur'anlık, bir tane yani dahile mahsul geçiremez. Zaten geçen günü çamur yağdı. E gel ondan sonra ben tarımda kalkınacağım. Nasıl kalkınacaksın? Gidip ben Arap ülkelerinden, Nijerya'dan yer alırsam, bilmem orada tarım yaparsımsa Allah'a emanet olun o zaman.
Suriyeli şu anda sıkıntı bence Suriyeli. Aynen.
Yani şu anki problemlerin kaynağı Suriyeliler meselesi.
Bence de abi. Bence öyle.
Mülteci meselesi.
Aynen.
Peki dostum nasıl çözüm bulacak? Mesela Ümit Özdağ göndereceğiz diyor.
Ben oy kullansam şu anda
Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki şu an kalacaklar diyor, göndermeyeceğiz diyor.
ben Özdağ'a vermeyi düşünüyorum abi. Çünkü zaten Özdağ'dan başka göndereceğim diyen de yok. Öyle yani.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu da göndereceğiz diyor.
Kimse ya yok abi ya hiç ya CHP yok abi.
Güvenmiyor musunuz?
Hiç sıfır yani.
Sen Ümit Özdağ vereceğim.
Aynen abi. Zaten 10 milyona yakın Suriyeli var şu anda. Gönderseler şu anda işsiz kalacaklar. Çoğu dükkanda işçi kalmayacak. Mecbur fiyatlar da yükselecek maaş olarak şey olsun falan filan. Bence Suriyelileri gönderseler daha iyi olur. Afgan'ı bir de Pakistan da katıldı arasına. Aynen sıkıntı yani. Her türlü sıkıntı.
Çok metropolitan bir ülke oldu.
Aynen abi. Asya'nın Almanya'sı biz olduk şu anda yani.
Güzel.
Güzel mi abi?
He.
Niye şikayet ediyor abi? Bazı vatandaşlar geçinemiyoruz diyorlar.
Yalan söylüyorlar onu.
Yalan mı söylüyor geçinemiyor?
He. He.
Ama peki şu anda senin ortalama gelir ne kadar abi? Sen nasıl geçiniyorsun?
Ben bir emekliyim yani. Ben kendim geçiniyorum normal. Çok güzel yani.
Ne kadar bir geliri var abi?
Ortalama.
Gelirim emekli maaşım, başka bir şey yok yani.
Emekli 1500 de alan var, 3500 de alan var abi.
He, kendim he, ben memnunum yani.
Sen memnunsun.
He.
Anladım abi. Peki yarın bir seçim olsa aklımızdaki lider kimdir abi?
He. He. Recep Tayyip Erdoğan kim olacak?
Evet, bir şey sorabilir miyim abi?
He. Ne?
Ev senin mi abi?
Benim evet.
Başka var mı kira gelirin?
Yok, gelirim yok.
Eyvallah abi. Başka sorun yok abi.
He, başka soru yok.
Peki teşekkür ederim abi. Yani memnun olan
He, reisten başka yok yani. Bu memleket için Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Tamam, Devlet Bahçeli de. Cumhur İttifakı.
Peki abi, teşekkür
Genel geçimler şöyle, insanlar şu an ucu ucuna bir hayat yaşıyor. Yani ne sorunuz geçim dedi mi?
Pazar market fiyatları nasıl?
Pazar market fiyatlar nasıl?
Kiralar nasıl? Faturalar nasıl?
Yani şöyle şunu söyleyebilirim ki pazarda da, kiralarda da, emlakta da, her şeyde insanımızın artı bir rolü var. Yani bu kimden kaynaklandığı belli değil. Tamamen bizden yani. Ben bozuğum, o bozuk, şu bozuk. Devletin bu yöndeki politikaları doğru mu? Katıldığım var, katılmadığım var. Rahatlamak için neler yapabiliriz? Yani herkes ilk önce ne yapmak ister?
Aklınızdaki lider kim abi peki?
Aklımdaki lider kim? Çok güzel bir soru abi. Seçime kadar düşünme arefesindeyim abi.
Yarın seçim olsa bu zamana kadar çıkardığın raporla kime oy verirsin?
Yarın seçim olsa bu zamana kadar çıkardığım raporlardan kesinlikle hiçbir sol hükümete oy vermem abi. Bunu en uç noktasına kadar söylerim. Bu zamana kadar hiçbir fayda görmemiş benim gözümde bu millet.
Tekrar oyun Cumhur İttifakı'na yani.
Cumhur İttifakı'na olabilir. Daha sonrasında Fatih Erbakan'ın konuşmalarını dinliyorum. Dinliyorum yani, ben muhafazakar görüşlü bir insanım. Ülkeme faydası olabilecek insanları tartıyorum. Bu yani hocam.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.